Önce tarayıcımızı açıyoruz. Buradan dartpad nokta dev'e giriyoruz. Ben masaüstü görünümü ayarladım. Siz de masaüstü görünümü ayarlayabilirsiniz. Daha rahat oluyor. Bu kodları sileceğim. Şimdi önce bir kütüphane dahil edeceğiz ee, projemize. Şu an bu kütüphaneyi kullanmayacağız ama Flutter'da kütüphaneleri çok sık kullanacağımız için bunların nasıl dahil edildiğini göstermek istiyorum. Import diye bir ifade var. Paket dahil ederken kullanılıyor. Paket kütüphane dahil ederken kullanılıyor. Import diyorum. Daha sonra bir boşluk bırakıyorum. Bir tırnak açıyorum ve tırnağı kapatıyorum. Tırnakların arasına paketin adını yazıyorum. Dartmath diye bir paketimiz var. Onu dahil edeceğim. Bazı matematiksel işlemleri yapmak için. Normalde paket isimleri kopyalayıp e, projenin en başına yapıştırılır ve o şekilde kullanılır. Ancak nasıl yapıldığını görmeniz için sıfırdan yazdım. Daha sonra noktalı virgülle satırımı kapatıyorum. Dart satırları noktalı virgülle kapatılır. Böylelikle program satırın bittiğini anlayıp onu çalıştırabilir. Bir alt satıra geçtim. Normalde buradan yazmaya devam edebilirim ee, yeni satırımı. Ancak kod, kodlarım daha okunaklı olsun diye, daha güzel görünsün diye bir satır daha e, alta iniyorum. Ve burada ana bloğumu açacağım. Dart'ta bütün e, kodlar bu ana bloğun içine yazılır. Yani bu ana bloğun dışına yazılan kodlar da var. Ama hepsi e, bu ana bloğun içinde kullanılır, kullanılırlar. Void diyorum. Main diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Ve ardından süslü parantez açıp kapatacağım. Ana bloğum e, bu kadar. Bütün kodlar burada bu süslü parantezlerin içine yazılacak. Direkt buradan yazmaya başlayabilirim. Ancak parantezlerin arasını açarak daha düzgün bir görünüme getiriyorum. Daha okunaklı olsun diye. Zaten mesela kodları şurada formatlayınca da bu forma getiriyor. Çünkü standart form bu. Mesela girinti bırakıyor. Buradan başlamıyor da buradan başlatıyor. Bunların hepsi kodların daha okunaklı olması için.
Şimdi bunların arasına bir kod yazacağım. Süslü parantezlerin arasına. Ekrana, konsola yazı yazdıran, konsolumuz burası. Yazı yazdıran bir fonksiyonumuz var. İsmi print. Bütün fonksiyonlar gibi önce fonksiyon adı, sonra da parantez açıp kapatılarak kullanılıyor. Ve dart satırları noktalı virgülle bittiği için bu da noktalı virgülle bitiyor. Print fonksiyonu içine yazılan her şeyi konsola yazdırıyor. Metinsel bir ifade yazdıralım. Metinsel ifadeler e, yine tırnak işaretleri içine yazılıyor. Tek tırnak veya çift tırnak kullanabilirsiniz. Ancak tırnağı hangisiyle açtıysanız, yani tek tırnakla açtıysanız tek tırnakla, çift tırnak açtıysanız çift tırnakla kapatmanız gerekiyor. Tek tırnak açtım. Merhaba yazdırıyorum. Run dedim. Ve konsolda merhaba yazım göründü. Şimdi bir de bu void main ifadesini, bu ana bloğu tek satırda yazabiliyoruz. Flutter'da örneklerde özellikle bu void main bloğu tek satır halinde kullanılıyor. O yüzden o tek satırlık halinde göstereceğim. Bunun için süslü parantezleri kaldırıyorum. Onun yerine eşittir ve büyüktür. Büyüktür işaretimiz neredeymiş? Evet, buradaymış. Bu küçüktür, bu da büyüktür. Evet. Büyüktür işaretiyle bir şişman ok oluşturuyorum. Ve bu print fonksiyonumu şişman okun sağ tarafına getiriyorum. Yani süslü parantez kullanmadım da onları kaldırıp bu şişman oku kullanmış oldum. Bu, bunu biraz uzatalım. Merhabalar diyelim. Run diyelim. Ve konsolda merhabalar yazdırdı. Tabii bu şişman ok sadece e, kodum tek satırdan oluşacaksa, burada olduğu gibi tek bir satır yazdıracaksam kullanabiliyorum. Birden fazla satırdan oluşan bir kodu süslü parantezler arasına yazmak zorundayım. Süslü parantezlerimi tekrar koyayım.
Alt satıra inelim. Void satırını burada kapatalım. Ve bir ifade daha yazdıralım. Print print parantezlerimi kapattım. Noktalı virgülümle satırı kapattım. Tırnak işaretlerini açtım. Nasılsın diyorum. Bir tane daha yazdıracağım. Print parantezleri açıp kapattım. Noktalı virgülle satırı kapattım. Tırnak işaretleri arasına selam yazdırıyorum. Run diyorum. Kodlarım çalışıyor ve yazdırdığım ifadeler konsolda görünüyor. Bu ders bu kadardı.